Herkese merhaba, Mersin'den sevgiler. Ben Mert Büyükçınar. Bugün Mezitli Tece'de, Deniz Mahallesi'nde, denize 450 metre mesafede, 2 bloklu sitede, havuzlu, basketbol sahalı, site görevlisi, full jeneratör, çift asansörlü 2+1 harika bir fırsatla karşınızdayım. 2 milyon 500 bin liraya 2+1 olur mu? Evet olur, bizde var. Dairemiz hemen bir ay sonra teslim durumda. Denize 450 metre mesafede, havuzlu, iskan başvurumuzda yapılmış durumda. Şu anda 2+1 dairemin balkonundayım. Hemen balkon alanında burada çamaşır makinesi ve doğalgaz için yerimiz ayrılmış durumda. Hemen bulunduğumuz lokasyon itibariyle Tece'nin bitişiyle Çeşmeli'nin başlangıcı arasında bir noktadayız. Şu anda kameramız sitemizin görevli dairesi, basketbol sahası ve otopark alanını gördünüz. Balkon alanınızda size göstermiş oldum. 2 milyon 500 bin TL'ye 1+1 daire parasına 2+1 tek banyolu, havuzlu, muhtelif kat ve cephelerde, alternatif kat ve cephelerde daire satıyoruz. Daha ne olsun? Gelin bu daireyi bakın, alın. Hatta size online sunum yapayım. Online alın. Gelmeden de tapu sürecini ben burada sizin adınıza yürütmüş olayım. Hemen dairemizin salon mutfak kısmındayız. Hemen TV ünitesi yerimiz burası. Buraya rahatlıkla bir koltuk, bir de iki tane koltuk koyabilirsiniz. İki tekli bir üçlü de koyabilirsiniz. Peteklerimiz takılmış durumda. Burası mutfak alanımız. Ankastre yerimiz hazırlanmış durumda. 2+1'e göre ve fiyatına göre de mutfakta gayet genişlik olarak normal. Hemen burada geldik yatak odası bölümümüze. Yatak odasında iki tane penceremiz var. Bir tanesi kuzeye bakıyor. Hemen oradan size sitemizin otopark ve havuz alanını da göstermek istiyorum. Geniş bir otopark alanımız ve sitemizin havuzunu da gördünüz. Hemen yatak odasından devam ediyoruz. Burada bir banyo alanımız var. Banyonun genişliğine bakar mısınız? Duşakabin gerçekten çok geniş bir alana yapılmış ve çok rahat hareket edeceğiniz bir orada alanımız var. Ve burası oturma odası veya çocuk odası, ne olarak kullanırsanız buraya da iki tane bazayı rahatlıkla koyabilirsiniz. Evet, 2 milyon 500 bin TL'ye 1+1 daire parasına 2+1 satıyoruz. Dairemizin girişinde sağ tarafta iki kapaklı tavan boyuna kadar olan vestiyerimiz var. Detaylı bilgi için yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz. Beni arayın, görüşelim. İyi günler.